E, vücuttaki tiroid bezi dediğimiz hemen boynumuzun ön tarafında bulunan bir et parçası gibi düşünelim. Buradaki e, tiroid bezindeki değişiklikler sonucunda biz buna herhangi bir şekilde bir büyüme ya da nodülleşme, yani içinde böyle leblebi tanelerinin oluşması gibi normal kendi dokusundan farklı doku oluşumu olduğu takdirde biz ona guatr diyoruz. Guatr'daki en büyük problem nedir? Guatr'daki en büyük problem e, vücudun hormon dengesini bozması, ya eksi ya da artı şeklinde. Yani ne demek? Ya hormonun düşük olması ya da hormonun yüksek olması. Bu tür e, tiroid hormon değişikliklerinde vücuda da yansıyan ek e, problemler açığa çıkarabilmekte. Bunlar ne gibi? Yüksek tansiyon gibi, sinirlilik gibi, bizim taşikardi dediğimiz vücudun hızlı çalışması gibi, e, huzursuzluk gibi, dengesizlik ve psikolojik etkiler gibi. E, biz bunu nasıl tespit ediyoruz? Tiroidde baktığımızda iki tane yöntemimiz var. Ana yöntemlerimizden biri ultrasonografi. Oraya bir ultrason çektiriyoruz. Ultrasonografide tiroid bezinde herhangi bir değişiklik, anatomik farklılık var mı diye bakıyoruz. En çok takip ettiğimiz şey nodülleşme. Herhangi bir şekilde nodülleşme oluyor mu diye bakıyoruz. Eğer nodülleşme varsa o zaman kan tahlili istiyoruz. Kan tahlilinde tiroid hormonlarının dengesine, artılarına, eksilerine bakıyoruz. Tiroid hormonlarının dengesizliği var ise bunu ya medikal dediğimiz ilaçla tedavi etme yöntemine ya da eğer medikal tedaviye cevap vermeyeceğini düşünüyorsak ameliyat yöntemine başvuruyoruz. Guatr'ın çeşitleri var. Guatr'ın çeşitleri bir multinodüler guatr dediğimiz çok nodüllü olması ya da tek nodüllü guatrlarımız var. Guatr'daki ana tema biz bu nodüllerin boyutlarını, şekil şemallerini onları takip ediyoruz. Eğer tiroiddeki bu nodüllerde şekil değişikliği var ise e, beklediğimizden daha büyük ki mesela iki santimden büyük ise biz bunlardan örnek alıyoruz. Niye? Tiroidin en büyük riski, guatr'ın en büyük riski ileride tiroid kanserine dönme riski. E, tiroid kanserine dönme riski eğer nodülümüz iki santimden büyük ise ve şekil olarak da soğuk nodül dediğimiz yani içi dolu bir leblebi tanesi ise onun kansere dönme riski yüzde yirmi olarak hesaplanmaktadır. Kimine göre bu yüzde yirmi yüksektir, kimine göre düşüktür. Ama sonuç itibariyle tıbbi olarak baktığınızda bir doktor olarak bizim için bu yüksek bir değerdir. Eğer iki santim ve üzeri nodülünüz var ise ve hormonsal olarak da dengenizi bozuyor ise o e, herhangi bir şekilde medikal yani ilaç tedavisiyle hallolmayacak demektir. Ondan ameliyat olmamız gerekmektedir. Ameliyat teknikleri bir sürü olmasına rağmen en çok günümüzde kabul edilen her iki tarafında tamamen temizlenerekten geriye tiroid dokusu bırakılmamasıdır. Bunun da sebebi ileride tekrarlama ihtimalini önden almak. <clears throat> Daha da ilerleyen dönemlerde tekrar bir kanser riskiyle karşılaşmamak içindir. Aynı zamanda tiroidin iki türlü rahatsızlığı var. Hipertiroidi ve hipotiroidi dediğimiz hormonun yüksek olduğu, hormonun düşük olduğu sistemler. Bunlar genelde kullanacağımız ilaçların çeşitlerini değiştirerekten, dengeleyerekten bunların tedavisini sağlamaktayız. Ama sonuç itibariyle baktığınızda eğer nodülünüz varsa ya da nodül birden fazla ise o zaman takiplerde bu nodüllerde bir değişiklik ve büyüme tespit ediliyor ise ya da kanser dokusuna dönme riski ya da kanser oluşma riski varsa o zaman bundan ameliyat olmanız gerekmektedir. Ameliyatla kısa sürede bunun riskinin ortadan kalkması sağlanabilmektedir.